Bir varmış bir yokmuş. Doğuda uzak bir ülkede Ali Baba adında bir oduncu yaşarmış. Karısıyla birlikte fakir bir hayat sürdürürlermiş. Ali Baba eşeğiyle birlikte ormana gider, odun toplar, sonra da bu odunları şehirde satarak para kazanırmış. Yine böyle bir gün odun toplamak için ormana gitmiş. Uzaktan ona doğru bir sürü atlının geldiğini görmüş. Bu adamlar hiç de dost canlısı görünmüyormuş.
Bu gelenler haramiler olmalı. Hemen saklanmalıyım.
Ali Baba eşeğini çalıların arkasına gizleyip bağlamış. Kendisi de bir ağacın üstüne çıkmış, saklanmış. Atlılar gelip tam da Ali Baba'nın saklandığı ağacın altında durmuşlar. Ali Baba adamları saymış. Tam 40 kişilermiş. Adamlar ağır çuvalları atlarından indirip taşımaya başlamışlar. O zaman Ali Baba bu adamların hırsız haramiler olduklarını anlamış. Bu hırsızların başı karşıdaki koca kayanın yanına gidince kayaya doğru seslenmiş.
Açıl susam açıl.
Birdenbire hiç beklemediği bir şey olmuş Ali Baba'nın. Kocaman kaya bir kapı gibi yana açılmış ve bir mağara çıkmış ortaya. Hırsızlar sırtlarındaki çuvallarla birlikte birer birer bu kapıdan içeri girmişler. Son hırsız da girince kapı kendiliğinden kapanmış. Ali Baba gördükleri karşısında şaşkına dönmüş. Az sonra kaya açılmış ve adamlar tekrar dışarı çıkmışlar. Haramilerin başı olan adam da çıkınca kapıya dönmüş ve bu kez şöyle demiş.
Kapan susam kapan.
Koca kaya hemen kapanıvermiş. Haramiler hiç beklemeden atlarına binip gitmişler. Ali Baba ağaçtan inmiş. Doğruca karşıdaki koca kayanın yanına gitmiş. Aklında tuttuğu sözleri söylemiş.
Açıl susam açıl.
Mağaranın kapısı büyük bir gürültüyle açılmış. Ali Baba çekinerek içeri girmiş. Gördükleri karşısında şaşkına dönmüş. İçeride yığın yığın altınlar, gümüşler, elmaslar, değerli kumaşlar, içi para dolu sandıklar sıra sıra diziliymiş.
Ali Baba sağına soluna bakmış, köşede gördüğü torbaların 3 tanesini sırtına yükleyip dışarı çıkmış. Kayanın karşısına geçip harami başından duyduğu sözü tekrarlamış.
Kapan susam kapan.
Torbaları eşeğine yükleyerek evinin yolunu tutmuş. Evine gelince torbaları karısına göstermiş. Karısı gözlerine inanamamış. Ali Baba'nın hırsızlık yaptığını sanmış.
Nereden buldun bu kadar altını?
Ali Baba ne olduğunu karısına anlatmış. Karısı çok sevinmiş. Torbaları tek tek boşaltmaya başlamışlar.
Altınları tek tek saymak istiyorum. Ne kadar paramız var bilelim.
Hayır, bir çukur kazarak çuvalları gömelim.
İstersen sen çıkıp bir çukur kaz. Ben de kardeşin Kasım'dan bir ölçü tası alayım.
Ali Baba'nın kardeşi Kasım zengin bir tüccarmış. Ama çok para gözmüş. Ali Baba'ya hiç yardım etmiyormuş. Ali Baba karısını uyarmış.
Orada sakın altınlardan söz etme. Kimse bir şey öğrenmemeli.
Karısı Kasım'ın evine gitmiş. Kapıyı açan Kasım'dan bir ölçü tası istemiş. Kasım çok fakir olduklarını bildiği için hemen sormuş.
Ne yapacaksın ölçü tasını? Sizin hiç paranız yok ki.
Karısı hemen bir yalan uydurmuş. Kasım pek inanmamış tabii. Gizlice ölçü tasının altına biraz bal sürmüş. Ve Ali Baba'nın karısına vermiş. Ali Baba'nın karısı eve dönünce birlikte altınları ölçmeye başlamışlar. Ali Baba da saydıkları altınları kazdığı çukura gömüyormuş. Bütün altınları çukura gömdükten sonra Ali Baba'nın karısı ölçü tasını Kasım'a geri götürmüş. Ama tasın altına yapışan altını fark etmemiş. Kasım tası almış ve hemen altına bakmış. Tasın altına yapışan kocaman altını görünce şaşırıp kalmış tabii.
Ali Baba bu altınları nereden bulmuş ki acaba?
Kasım'ın gözüne bütün gece uyku girmemiş. Sabah olur olmaz erkenden kalkıp Ali Baba'nın evine gitmiş. Tasın altına yapışan altını göstermiş.
Bana bak Ali Baba, hani sen fakirdin, bu altını nereden buldun çabuk söyle.
Ali Baba kardeşinin başkalarına bu altınlardan bahsetmemesi için olan biten her şeyi anlatmış.
Eğer bu mağaranın yerini bana göstermezsen seni haramilere şikayet ederim.
Ama Kasım.
Ali Baba Kasım'ın dediğini yapacağını biliyormuş. Çaresiz birlikte mağaranın yanına gitmişler.
İşte mağara bu kayanın arkasında. Şimdi hemen buradan gidelim. Haramiler her an gelebilir.
Ali Baba ve Kasım evlerine dönmüşler. Ama Kasım'ın aklı mağarada kalmış. Hemen iki katır almış yanına ve mağaranın yolunu tutmuş. Mağaranın önüne gelince Ali Baba'dan öğrendiği sözleri tekrarlamış.
Açıl susam açıl.
Dev kaya birden hareket etmeye başlamış ve mağaranın kapısı açılmış. Kasım hayretler içinde açılan kapıdan girmiş. Gördüğü şey karşısında şaşkınlıktan küçük dilini yutacakmış. Işıl ışıl parlayan altınlar gözlerini kamaştırıyormuş. Hemen yanında getirdiği torbalara doldurabildiği kadar altın doldurmuş. Torbalarda altın koyacak yer kalmayınca mağaranın kapısına gitmiş. Ama kapı kapalıymış. İşin kötüsü dev kayayı yerinden oynatacak sözleri unutuvermiş. Aklına gelen sözleri uydurup uydurup söylemiş.
Açıl kapı açıl. Açıl kaya açıl. Açıl buğday açıl. Açıl çörek otu açıl.
Ne söylerse söylesin kapı açılmamış. Korkudan kalbi hızla çarpmaya başlamış. Başka bir çıkış kapısı aramış ama bulamamış. Biraz sonra haramiler mağaralarına gelmişler. Kasım'ın katırlarını görüp şüphelenmişler. Hepsi kılıçlarını çıkarmış.
Açıl susam açıl.
Mağaranın kapısı açılınca haramiler Kasım'ı hemen yakalamışlar. Ve orada cezasını vermişler.
Demek altınlarımızı çalan hırsız buymuş.
Akşam olmuş, Kasım eve dönmeyince karısı çok endişelenmiş. Hemen Ali Baba'nın evine koşmuş, yardım istemiş. Ali Baba da Kasım'ın başına ne geldiğini merak etmiş. Hemen mağaraya gitmiş ve mağaranın kapısında bağlı duran katırları görmüş. O zaman kardeşi Kasım'ın içeride olduğunu ve haramiler tarafından öldürüldüğünü anlamış. Akşam kardeşinin evine gidip olan biten her şeyi Kasım'ın karısına anlatmış. Bu olaydan kimseye söz etmemeye karar vermişler. Bir süre sonra Ali Baba ile karısı Kasım'ın evine yerleşmişler. Onun dükkanını büyütmüşler, zenginliklerine zenginlik katmışlar. Bu arada harami başı mağaradaki altınlarının sürekli azaldığını fark etmiş. Haramilerden birini görevlendirmiş.
Şehre gidip son zamanlarda zengin olan ve çok para harcayan kim var? Araştır bakalım.
Harami pazar yerinde dolaşırken Ali Baba'nın elinde altın paralarla alışveriş yaptığını fark etmiş. Ali Baba'yı evine kadar takip etmiş. Ali Baba evine girince de evinin kapısını işaretlemiş. Hava karardığında hayvanlara su vermek için dışarı çıkan Kasım'ın karısı evin kapısındaki işareti görmüş. Kötü bir şeyler olacağını anlamış. Hemen bir küp boya alıp sokaktaki bütün evlerin kapısını aynı şekilde işaretlemiş. Sabah olduğunda 40 haramiler Ali Baba'nın evinin olduğu sokağa gelmişler. Ama bütün kapılarda aynı işaretin olduğunu görünce çaresiz geri dönmüşler. Harami başı altınlarını çalan adamı bulmaya kararlıymış. Kılık değiştirip pazarda dolaşmaya başlamış. Sonunda Ali Baba'yı bulmuş. Ali Baba'yı evine kadar takip etmiş. Kapıyı çalmış, kapıyı Ali Baba açmış.
Çok uzak yoldan geldim. Pazarda satmak için küp küp zeytinyağı getirmiştim. Duydum ki buraların en zengin tüccarı sizsiniz. Belki siz almak istersiniz.
Ali Baba, tüccar olduğunu düşündüğü Harami başını akşam evine davet etmiş. Harami başı gece olduğunda 40 küp zeytinyağını Ali Baba'nın evine taşımış. Ali Baba da hizmetçilerine çok güzel bir sofra kurdurmuş. Harami başını gece evlerinde misafir etmek istemiş. Tabii Harami başı bu teklifi hemen kabul etmiş. Ali Baba ve Harami başı sofrada yemek yerlerken Kasım'ın kurnaz karısı zeytinyağlarına bakmak için küplerin yanına gitmiş. Tam o anda küplerin içinden gelen sesler duymuş.
Çıkalım mı? Hayır, daha zamanı gelmedi.
Küplerin içinde zeytinyağı yerine haramiler olduğunu fark eden Kasım'ın karısı bunun bir tuzak olduğunu anlamış. Hemen mutfağa gitmiş ve koca bir kazan yağ kaynatmış. Sonra tekrar küplerin yanına gelmiş. Küplerin ağzını tek tek açarak kızgın yağları küplerin içindeki adamların üstüne dökmüş. Tabii haramiler hiç ses çıkartmadan küpün içinde haşlanmışlar. Gece yarısı herkes uykuya daldığında harami başı küplerin yanına gelmiş.
Dışarı çıkabilirsiniz.
Küplerden ses gelmeyince tekrar sormuş.
Uyuyor musunuz yoksa?
Yine cevap gelmeyince küplerden birinin kapağını açmış. Gördüğü şey karşısında dehşete düşmüş. Kendisinin de yakalanacağını anlayıp hemen evden kaçmış ve bir daha da hiç geri dönmemiş.
Sabah olduğunda Kasım'ın karısı Ali Baba'ya olan biteni anlatmış. Ali Baba ve ailesi artık haramilerden korkmadan hayatlarının sonuna kadar zengin ve mutlu yaşamışlar.